Yeni bir videodan, yeni bir günden tekrar sizlerle buluşmak keyif verici. Vakit geçmiş değil. Eskiden kaybettiklerimizi şimdi tedarik etme zamanı demiştik daha önce. Evet, şu an yeni bir zaman dilimi, yeni bir dünya inşa edilirken bu dünyanın inşasında var olmak, bu dünyanın inşasında ve bu dünyayı inşa edecek olan ülkenin içerisinde var olan bir idareci ve yönetici olmak herkese nasip olmuyor. Biz KHK'lılar olarak da sizin FETÖ'cü tabirinizle yandaş Kemalist, Atatürkçü ve laik sahtekarlarla, sahtekar milliyetçi, tozcu milliyetçilerin ve ETÖ'cü zihniyetin Türkiye toplumunun ağzına vermiş olduğu FETÖ sakızını çiğnemeye devam ederken bizleri KHK'larla saf dışı bırakmak istediniz. Bu bir idari tahkikattır. Açığa alma sürecidir. Bu açığa alma süreci evet biraz zaman uzun oldu belki ama bu tahkikat devam edene kadar Türkiye bürokrasisinin içerisinde hırsızı, arsızı, soysuzu, vatan haini arınması için bizim kenarda olmamız gerekiyordu. İnsanların hakikatle irtibatını kestiğinizde nelere inanabileceklerini, ne büyük korkulara kapılabileceklerine inanamazsınız. Evet, biz inanamıyoruz. Aynen şu anda bu ülkede, yani bizim ülkemizde, Türkiye'de olanlara inanamadığımız gibi. Hakikaten o kadar önümüze enteresan şeyler çıkardı ki topluma bunlar da mı derken dahi, yani demesi gerekirken ama ne yazık ki sessiz kalmaya devam ettiler. Şimdi bazen hayatta hiç ummadığımız şeyler, hiç ummadığımız anlarda, hiç umulmadık şeyleri çağrıştırır bize. Küçücük bir kol düğmesi, gümüş bir yüzük, bir film afişi, bir kitap, bir bardak, bir tırnak makası, bir toplu iğne ve bir küçüklü büyüklü birler. Bunların arasında bir en büyük vardır ki kainatta soluk alıp vermelerin başladığı ilk andan itibaren neler hatırlatmamıştır ki kainat anayasasının soluk alıp verme hakkını tanıdığı varlıklara. Her varlık için farklı bir anlamı vardır bu büyük birin. Kimi varlığa göre saat kurma geleneğinin yerleşmediği zamanlarda insanı bu her gün bahşedilen doğuşa uyandırmanın adıdır.
O büyük birin dünyanın kendini seyreden yüzündeki sahnesine çıkışıdır. Kimi varlığa göre dibinde kahvaltı yapan insanoğlunun kırıntılarından nasibine düşeni almanın dramatik zilidir. Cami merdivenlerinde kahvaltıları ya da akşam yemekleri sadedinde insan eliyle kendine hazine-i rahmetten gelen nimetleri bir mabet avlusuna almanın diğer adıdır. Kimi zaman da divan şairinin tasvirinde suretler anlatan bir imgenin bir bektaşi nefesinde aliler aydınlatan fahri kainatı temsil etme şerefiyle bahtı aydınlık bir imge halinde tebellür eder İrfan kitabının nurdan satırlarında. Kimi zaman şairlere teşbihlerinde, teşhislerinde, tenkitlerinde yardımcı olmak yegane mazmundur. Şimdi bu ifade aslında bizim hiç hayatın içerisinde hiç ummadığımız anlarda nelerle karşılaşabileceğimizi çok net bir şekilde ortaya koymuştur. Bu benim bu süreçte şu anda anlatmak istediğim, yani bu videoda anlatmak istediğim şey, Türkiye kamuoyunu hazırlayan zihniyetin, her şeye hazırlayan zihniyetin nasıl bir uydu cenahının, nasıl bir güruhun olduğunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Ben bununla ilgili size bir aslında video izletmek ve dinletmek istiyorum. Yani bu biliyorsunuz, yani bu iktidarın birlikte yürüdüğü, yani o kendi tabiriyle bu iktidarın kokpitinde yer alan bir zihniyetten bahsediyoruz.
Aynı zamanda üst akılla birlikte gençken, yani sizlerin yaşındayken idare edenlerin aynı zamanda üst akılla birlikte hareket ettiklerini sanırdım. Yani bir cumhurbaşkanı, bir başbakanın ülkesi için yaptıklarının planlı, bilinçli olduğunu sanıyorum. Ancak bazılarınız bilir, bir ara kokpite bayağı bir yakın çalıştım. Direksiyonda, dünyada direksiyonda olanların birçoğunun, ki bunda Amerikan başkanından Alman şansölyesine herkes dahil, çoğunun üst akıl olmadığını, aksine üst akıl tarafından idare edildiğini kendi gözlerimle gördüm.
Devlet yönetiminde olanlardan bahsediyor.
Ben ümit ediyorum ki Ankara'dakiler de artık pabucun çok pahalı olduğunu görmüşlerdir, anlamışlardır. Çünkü mesele demin dediğim gibi Türkiye'yi bölmek değil. Mesele tüm insanlığı köle yapmaya doğru.
Evet, tüm insanlığı köle yapmaya doğru gidilen yolda Cüneyt Zapsu'nun bir konferansta vermiş olduğu açıklamalarda merhamet bir sunumda bir dakikalık bir video. Yani bu sosyal medyada var. Bununla ilgili aslında şeyin altına da koyabilirim bu videoyu. Merhametsiz bir ağrı var içimde diyor. Evet, merhametsiz bir ağrı. Yani bunların yaptıklarının merhametle, vicdanla, insanlıkla alakası olmayan bir şey. Yani biz bu insanların hakikaten bu kadar haysiyetsiz ve onursuz olduklarını bilseydik çok önceden toplumun önüne atar, bu toplumu bunları sunar, görmesini sağlardık. Fakat bunu anlatmak bize sessizce aslında size, topluma sunmak oldu. Sessizce sunduk. Nasıl sunduk? Kenara çekilerek. Aslında bu harikulade bir anlatım tarzı. Çünkü bazen anlatırsınız, konuşursunuz, konuştuklarınız hiçbir şekilde ifade etmez. Yaptıklarınız, emeğiniz, sessizce köşeye çekilirsiniz. Her şeyi alenen ortaya çıkar ve net bir şekilde bunlara sunulur. Şimdi Türkiye'yi bir İran gibi İsrail'in vurmayacağını hepimiz biliyoruz. Benden daha iyi biliyorsunuz. Yani yandaşlar, hani siz işte biz geçen bir tanesi de konuşurken de savunma sanayisinde çok iyiyiz. Ya savunma sanayinde bir tane şirketim var, Aselsan. Aselsan'ı da 2017'de millete bir kakaladınız yeniden halka arz diye. Yani daha yeni Aselsan'ı 100 küsürlere götürerek milleti bir ferahlattınız. Yani burada da şimdi millete geçirme dönemi bekliyor. Yani buradan yine geçirecekler. Aklı başında olsun. Yani bunlar sadece savunma sanayini bu şekilde kullanıyorlar. Bakın. Yani sürekli millete geçirmek. Sürekli, sürekli milletin arkasından dolanarak onlarla iş çevirerek. Yani bu haysiyetsiz ve onursuzca yaptığınız bu mücadele nereye kadar devam edecek ki? Yani ben anlamıyorum yani. Hakikaten bunu anlatmak için ne yapmak gerekiyor? Nereye kadar bu FETÖ sakızını çiğneyerek götüreceksiniz? Bakın, Türkiye İran gibi olmayacak ama, yani İran gibi belki vurulmayacak ama zaten vurulacak tarafı yok. Niye vuracaksın ki? Ya adamlar bütün Yahudi sermayesiyle bütün İstanbul'u, İstanbul inşaat firmalarından geçmişine bir bakın ki bununla ilgili daha önce Türkiye'de bakarsanız yani 2005'li yıllarda bir derginin bir tanesi bir kapak yaptı bununla ilgili. Çalışma yaptı. Yani orada ne anlatılmak istenir bakabilirsiniz. Sosyal Google'a girin, Google amcaya sorun, bakarsınız. Yani Türkiye'de kurulan, o dönemde kurulan inşaat şirketlerinin sermayedarlarının kimler olduğuna bir bakın. Neyse bunları anlatmak bana düşmez. Yani her bir vatan ferdi benden daha iyi vatansever olduklarını izah ediyor. Birçok bu cahil gureba takımı iki satır yazı okumamış, bir tane hayatında kitap okumamış insanlar ezbere konuşarak bizleri susturmaya çalışıyorlar. Biz de susuyoruz. Biz niye susuyoruz? Edebimizden, adabımızdan. Çünkü cahil adam ne anlayacak ki? Ya herhangi bir şekilde bir satır bir şey okumamış bir adam ya bir takvim kağıdı ya evinde, yani köyde Anadolu'da şeydir yani vakit ve gün için her evde vardır hemen hemen. Yani bir takvim kağıdını okumaktan aciz adam. Onu da alıyor elinde böyle çevirerek saçma sapan şeyler yapıyor. Kopardığı takvim kağıdı. Arkasına bakıp hatta bugün günlerden ne olduğunun haricinde bugün ne olmuş dünyada ve tarihte dönüp ona bile bakmaya aciz insanlar. Neyse. Bu çok önemli değil. Türkiye'yi nasıl vuracaklarını, saray ahalisini ve işledikleri suçları, yani siz zannediyor musunuz ki Kıbrıs'ta oynanan kumarları hiç kimse bilmiyor, bizimkiler saklı gizli yapıyor. Bütün dünyanın gözü önünde oynanan bir oyunu herkes izledi. Hollanda'da malum o şey, isimler vermeyeceğim yani çok önemli değil. Bakın girin Google'a. Şahsı vurulması olayında karışılan, yapılan, eden, ondan önce işte bu aslan önüne atarak insanları parçalayan bir vahşetin sergilendiği bir insanı bütün dünya kamuoyunda, dünya medyasında, dünya ülkeleri bilmiyorlar, öyle mi? Ki hele Kıbrıs'ta Tel Aviv arasındaki, yani Gazze arasındaki o topraklarda, karasularında arama tarama yapan İsrailli Mossad ajanlarının veyahut da İsrail devletinin bilmediğini mi zannediyorsunuz? Bütün hırsızlıklarınızı, şuursuzluklarınızı, edepsizliklerinizi, haysiyetsiz ve şahsiyetsiz, kişiliksiz oluşunuzu herkes kayıt altına aldı. Yarın bir gün aynı Doğu Akdeniz'de Mavi Deniz Projesi dediğiniz o absürt, böyle soru işaretiyle söylüyorum, ayakları yere basmayan projenizde dünyaya rezil olduğunuz gibi boy boy Avrupa medyasında yediğiniz bokları resmedilince o isimlerini verdiğiniz o büyük gemileri Beş para etmez zihniyetinizin yüzünden geri çekip bugün esamesi bile esmeyen, hiçbir yerde haber dahi olmayan konularla alakalı Mavi Akdeniz, Mavi Deniz projenizde Akdeniz'deki bütün o aramaları durdurdunuz. Ne maksatla? İşte tehdit ve şantajla. Türkiye'nin milli güvenlik sorunu haline gelmiş bir iktidarın ve yönetimdeki saray ahalisinin bir an önce defolup gitmesi gerekiyor ve yargılanması gerekiyor. Hukuk önünde yargılanıp hani Memduh Bayraktaroğlu gibi, Memduh Dede'nin söylediği gibi bunları bir kenara çekip işte yargılanmaması. Ya bakın bunların hepsi hikaye. Hepsi yargılanacak. Yani şu an bu iktidarın muhalefet olarak gördüm. Daha önceki videolarımda bahsettim. Türkiye'nin en büyük sorunu muhalefettir. Muhalefetin olmayışı. İlk önce muhalefeti temizleyeceğiz biz halk olarak. Bu muhalefeti bakın yani teker teker geriye geliyor işte. Geçen gün açıklama yaptı. İşte Muharrem İnce tekrar CHP'ye gelecekmiş. Ya hakikaten şaka gibi ya. Ya şaka olmalı yani. Bunu partiye getirtecek genel başkan daha önceki genel başkanın yanında beraber çalışmış grup başkan vekili olarak yani. Hangi zihniyetle bunu partiye getirtiyorsunuz? Demek ki o dönemde de CHP'nin, şimdi Kılıçdaroğlu'na herkes laf söylüyor. Bakın Kılıçdaroğlu bir projedir, devlet projesidir. CHP'nin halkın tümüyle barışması için daha önce çünkü soytarı takımına aitti CHP. Halkın bu halkın partisi olduğunu bu milletin bilmesi ve inanması gerekiyordu. Ve nitekim inandı. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun maksadı ve amacı iktidar olmak değil. Türkiye'yi Tayyip Erdoğan'ın eliyle bütün kesimleri ayrışmış olan, birbirlerine kutuplaşmış olan bu kesimleri tokatlamak. İşte Fatih Altaylı girecek bugün. Yarın Berna Laçin girecek. İşte yarın ertesi gün işte Cemil Kılıç mıydı? Neydi o? Bir tane bir şey var. İlahiyatçısı var bunların. Yani hakikaten şey yani el emeği göz nuru derler ya. Öyle bir adam yani. Neydi o adamın ismi? Hakikaten unuttum yani şimdi. Çok özür dileyerek söylüyorum ama yani üzülüyorum yani bu tür insanlara. Şaka gibi adamlar ya. Şaka gibi insanlar yani. Kimdi ya? Cemil Kılıç'tı galiba, evet. Şimdi Yani Ruşen Çakır, bunlar sırayla tutuklanacak. Hepimiz hepsini göreceğiz. Yani bunları hedef göstermek falan değil. Ben Rasim Ozan Kütahyalı gibi, Rock gibi olamam yani. Onlar şahsiyetsiz, kişiliksiz insanlar. Bu insanların hepsi bu tezgahtan geçecek. 2015, 2016 darbeden önce biz terfi sınavlarına gidip gelirken Ankara'da bir ortamda, ismini vermeyeceğim. Versem şey olur belki ama Ergenekon sürecinde tutuklanıp bir asker, milletvekili aynı zamanda. Belki akıl yürütenler tanımlayabilir. Ama bu insanın ben nasıl bir insan olduğunu az çok biliyorum. Yani bazı insanlar bana ütopik şeyler konuşuyorsun diyebilir. Aynen şunu söylemişti. Biz yattık içeride. Biz yattık içeride. Bir fedakarlık yaptık. Bugün bunun karşılığında aslında milletvekiliyiz. Yani hangi partide olup olmadığımız çok önemli değil demişti. Ki doğru taraftayız demişti yani. Yani CHP'nin içinde olmakta doğru tarafta olduğunu söylemişti. Bunu söyleyeyim, Mustafa Balbay değil yani. Onu hiç sevmem. Kişiliksiz adamın teki. Fakat öyle bir kesim gelecek ki yani bu ülke nasıl düzelir şeklinde sorumuza istinaden o kesimin çok büyük fedakarlıkları neticesinde bu ülke düzlüğe çıkmak için o kesimin fedakarlık yapması gerekiyor demişti. Ben hakikaten yani 15 Temmuz sonrasında akıl tutulması yaşayarak bunu arkadaşlara anlattığımda yani şu ana kadar yaşadığımız süreci göz önünde bulundurduğumuzda bakın bizim şu yaptığımız sabrın sonucunu da çok güzel şeyler alacağımızdan hiçbir zaman şüphem olmadı. Ama Türkiye'de hiçbir kesim bu cenah kadar, yani ben tam manasıyla bir cemaatçi falan değilim. Yani onu söyleyeyim. Çünkü cemaatçi benim yaşam tarzıma bakan bir insan cemaatçi olmadığımı çok rahat anlar. Ama ben hakikaten gerçek manada bir cemaatçi olmak isterdim. O ayrı bir konu. Ama şunu söylüyorum. Bir fikir insanı olarak, bir düşünce insanı olarak Mirza Tazegül denilen bir tane fırlama var. Yani yazar olarak kendisini adlandırıp ben Türkiye'deyken birkaç kez böyle sosyal medya üzerinden haberleşip konuşuyorduk, telefonlaşıyorduk. Ben buraya geldikten sonra, yurt dışına çıktıktan sonra ya nasıl dışarıya çıkabiliriz? Ama ben diyor işte sığınmacı olarak değil de diyor, yani göçmen olarak değil, başka yollarla nasıl yurt dışına gidebilirim? Bunun şeyi için beni aramıştı. Ben bir konu üzerinde konuşurken Fethullah Gülen ve işte böyle bazı alim insanlar üzerine, Üstad Bediüzzaman Hazretleri üzerine konuşurken Saçma sapan konulara girip böyle hakaret falan etmeye başlamıştı. Kendisini bir bok zannediyor. Yani iki tane kitap çıkararak adam olduğunu zannediyor. Ben şimdi otursam şu anda bilgisayarın karşısına, bugün üzerine olsam 4 tane kitap çok rahat yazarım. Bir hafta 10 gün yani yazdım zaten de, yani yazarım derken özür dileyerek söylüyorum. Hazırlarım. Basacak bir yayın evi varsa buradan duyuruyorum. Gelsin vereyim. Yani en az 2 tane şiir kitabı. Denemelerim 2 tane deneme. Bunun yanında diğer bu süreci anlatan iki dünya arasındaki yavşaklar ve KHK ile ilgili yazdığım kitapları bas. Gelin bassınlar yani. Basacak adam olmadığı için de elimizi ileriye doğru süremiyoruz. Neyse. O da olacak inşallah. Aynen bunu söylemişti. Bu kesim büyük bir fedakarlık ediyor. Çünkü bu fedakarlık edilmemiş olsaydı Fatih Altaylı denilen bir adamın nasıl bir adam olduğunu bu millet anlayamayacaktı. Kimler arkasında, kimler destekliyor? Yarın göreceğiz. Ümit Özdağ. Ümit Özdağ adam mı yani şimdi? Kendi babası, ki bununla ilgili bir video çekeceğim, daha önce de söylemiştim. Rahmetli Muzaffer amca diyorduk. Bir arkadaşımla beraber biz bunun Özveren Sokak'ta Ankara'da Türk Azerbaycan Derneği başkanıydı bu. Derneğin başkanıydı. Onun yanına sürekli gider. Yemeğine, aşına, çayına, muhabbetine katılır. Ve onunla çok güzel sohbetlerimiz olurdu. Ve ben Türkiye'nin bürokrasisinin devşirilmesi, evrilmesi, değişmesi ve değişime doğru ne tarafa doğru gittiğini, iyi yöne doğru hareket etmek istediğini onların niyetlerinde gördüm. Bunlar yani Başbuğ'la beraber, ki Başbuğ da zaten zihniyeti daha öncesinden belli, fakat yanlışlarından dönen insanlardır. Yani biliyorlar çünkü ki kendi oğlunu da tasvip etmediğini çok rahat söylüyordu ki bizim dersimize giriyordu bu da. Yani bunun ötesinde anlatmak istediğim Türkiye saray ahalisinin tehdidiyle, şantajıyla çok büyük sıkıntılarla karşı karşıya gelecek. Yani Kürt meselesinde çözüm yok. Ben çözüm olacağını düşünmüyorum. Fakat çözümün anahtarı ortaya atıldı. Yani o kapı açıldı. Ve bu kapıyı açacak olan da rahmetli Mahir Kaynak'ın açıklamasıyla MHP'nin elindeydi. Bunu da Devlet Bahçeli'ye yaptırdılar. Yani Devlet Bahçeli gebermeden önce bir işe yaramış olacak. Bunun başka bir açıklaması yok. Yani bazen tabirlerim çok incitici ve kırıcı olabilir. Kusura bakmayın. Yani bu kadar acı ve ızdıraptan sonra yumuşak konuşmaya da hiç niyetim yok. Ve benim mizacım da biraz polislik mizacıyla, hiç kusura bakmayın, o hakikatle örtüşmüyor. Ben Siz yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Yani benim yaşadıklarımı siz yaşayın. Ondan sonra yani ne diyor? Bir keşişin bir ifadesi var. Yılan bir kez ısırmış. Oysa sen iyileşmeye çalışmak yerine yılanın peşine düşüp neden ısırdın sorusuna cevap arıyor. Bunu hak etmediğini kanıtlamaya çalışıyorsun. Biz ısıran yılanın peşine düşmedik. O ısıracak olan yılanın peşine daha öncesinden düştük. O bizi ısırdığını zannediyor. Biz kenara çekildik. O aslında başka şeyin peşinde gidiyor. Kendi kuyruğunu yiyor. Farkında değil. Yani o yılan oyunundaki gibi kendi arkasından böyle kendi kendini yiyor. Farkında değil. Yani o kenara çekilmemizi aslında alanı ona terk edildiğini zannediyor. Alan ona terk edilmedi. Hiç kusura bakmayın. Onun için bu operasyonlar bu şekilde yarın Kıbrıs konusunda, Kürtler konusunda nasıl büyük bir sıkıntının bizi beklediğini göreceğiz. Bunlar büyük adımlar neticesinde köşeye sıkıştıklarında bu AKP'yi, yani bunların kendilerinden AK Parti, bunların bir deyimi var böyle. Yani aslında anayasaya dahi uymayan, hukuki uymayan şeylerini kendilerince bir düsturlarının olduğunu düşünüyorlar. Yani onların diliyle söyleyelim, AK Parti diyelim, AKP demeyelim. Bunların nasıl ters yüz edileceğine, yani bunları kim iktidara getirmişse onların götüreceğine hepimiz şahit olacağız. Ve perim perişan bir vaziyette, affedersin, donlarını dahi bırakarak defolup gidecekler. Bu hakikati başka türlü anlatmak bana düşmez. Yani ben çok daha böyle fütursuzca bunu anlatmak isterdim ama izah etmek istemiyorum. Benim haddime değil. Bir de şu var. Yani bu anlatımların neticesinde kötü söz söyleyerek de moralimi ve böyle, çünkü kötü söz hakikaten biraz insanın motivasyonunu ve şeyini bozuyor yani. Mayasını bozuyor. Evet. Hatıralarda dal istiyor. Kuşlar gibi konacak. Aynen öyle durumdayız. Ben çok fazla oldu. 23 dakika olmuş. 24 dakika olacak. Hoşça kalın, muhabbetle kalın diyorum.